Birlikte Roblox oynuyoruz. Hı. Hı. Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz ile. Böyle karakterimi böyle kediye benzeyen, pandaya, köpeğe benzeyen bir şey yaptım işte karakterimi. Şimdi bu videoda hayatta kalmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Ben başlamadan durum Allah Allah. Bak diyeyim size. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapalım? Dur. Birazcık buraya, buraya gidelim ya. Hmm. Aha. Ka- kahve içeceğim ben. Nerede burada? Heh. Üf. Zaten hep ka- e, pankek soyuyorlar. Hiç kimse yok, yok alayım mı acaba? Ee, yok burada ki. Nerede olabilir ki? Heh, burada. Arkadaşlar. <laughs> Lütfen. Nasıl almaya çalışıyorum da olmuyor. Gerçekten olmuyor ya. Of. Neden oldu ki böyle? Hadi al. Yok, almıyor arkadaşlar. Buradan o zaman biz buradan alacağız arkadaşlar. Elimiz yok galiba. Nerede bu ya? Bulamadım bir, bir türlü. Neden aldım ben bunları? Ya. Ben bunları almadım. Heh. Bunu alacaktım. Tamam. Birazcık içeyim.
Hmm. Ah. Dondurmacı varmış burada. Bizim evimiz nerede yalnız? Ev, evimiz yok. Hangisini alsam? Dur. Bunlar, bunlar çok güzel. Ya kız çekil. Ya. Lan git. Git. İstemiyorum seni. Ee, arkadaşlar çok özür dilerim lütfen. Çok özür dilerim. Neden böyle oldu? Anladım. Hı, oldu. Kızım lütfen. Ay kızım diyorum ya. Yürü git ya. Üf ya ben bu kızla uğraşamam. Ben senin annen falan olmam. Benim arkamdan takip ediyor değil mi? Yok bak. Bak canım. Allah'ım hala takip ediyor beni. Ben bu kızdan nasıl yap? Kesin bak benim arkamda değil mi? Bak, bakmamam lazım arkama ya. Üf. Geliyor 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 geliyor. Oo. Arkadaşlar hayır. Ya bu ne ya? Of. Çekil çekil ya. Zaten bak ne yaptın bana. Bir şey ol bana. Hepsinin yüzünden o kız. Beni takip etmekten böyle oluyor işte. İyi. Ay ben doldurmadım mı yemedim. Hı, yiyeyim. Çok güzelmiş ha. Yiyeyim. Çok güzel ha. Şimdi ev yapmaması lazım. Hmm. Hadi ya. Üf, bir gidemedik evimize. Bak ya. Dondurmanın hareketine bak. Dans ediyormuş gibi. Ya buraya. Aya bak. A Ay'a dondurma versen keşke. Hı hı. Hı hı. On beş numaraya ev yaptım ben.
Neden olmuyor? Allah'ım öleceğim burada. Tam burada öleceğim, tamam. Ne? Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, hadi. Çok sinir oldum. Allah'ım. Ya yeter. Bununla uğraşamam. Hı, bu eve deneyeyim. Bu olmazsa öbür eve deneyeceğim. Lütfen, lütfen sen de ol. Lütfen ya. Sen mi olmayacaksın yani? Hı, oldu. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Çok şey yapıyorlar. Beni rahatsız ediyorlar. Lütfen ya. Yapmayın böyle ya. Şimdi bu geldi bana. Allah'ım beni rahat bırakmıyorlar. Hı. Lütfen hayır hayır. Evime giriyor bir de. Nerede o? Nerede? Ne? Allah'ım. Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Çok şey yapıyorlar da. Hı. Arkadaşlar o zaman öbür bölümde devam ederiz. Hadi bay bay. Bay bay. Açmam lazım bunu.